Hmm, hay Allah senin iğne gibi emi. Mahvettin parmağımı.
Hayriye! Hayriye!
Ne?
Bak şuna inanamayacaksın. Dinle bak. <clears throat> Grubu hün ile perverde ruh olan kuşlar.
Ne bu be?
Haşim'in bu Hayriye, Haşim'in. Hiç dikkatimi çekmemiş bunca yıldır. Meğerse...
Ne Haşim Atıf Bey, ne Haşim'i?
Ahmet Haşim. Hani şu piyale şairi var ya.
Hmm. Bana bak Atıf Bey. Sen o odaya tıkılıp yüz sene evvelki adamlarla al takke ver külah yaparken benim burada anam ağlıyor, haberin var mı?
Niye? Ne oldu ki?
Ne oldusu var mı be? Senin eriyen gömleklerine dikiş yetiştiremiyorum, dikiş!
Ne var bunda Hayriye? Sen hep dikiş dikersin.
Ayol bu devirde kaldı mı artık dikişle yamayla uğraşan adam? Bir biz kaldık. Atıf Bey'le onun kelaynak ailesi.
Aman Hayriye, senin tadın yok yine.
Yok efendim, tadım da yok, tuzum da yok. Ayol senin dünyadan haberin yok. Giriyorsun o Adem Baba kovuğuna, orada da ne yaparsın ne dersin onu da bilmiyorum ya. Öf öf, oku şiirleri, Ahmet Haşim karnımızı doyuruyor sanki.
Ben bakarım. Merhaba Hilmi Bey, nasılsınız?
Vallahi iyi değilim Atıf hocam.
Tabii ya. Ama ne olur kusura bakmayın. Ben birkaç gün içinde...
İyi de tamam. elli beş gündür tek kuruş para almadım sizden. Yapmayın Atıf Bey. Bizim de kendimize göre masrafımız, harcamamız var.
Efendim, ucu ucuna gittiği için... Yani şey... Geçen ay bir diş tedavisini yaptırdık hanımın. Allah sizi inandırsın, hala toparlayamadık.
Vallahi ben dişi başı bilmem hocam. Ha siz bugün çıkın iki yüz yirmi beşten, yarın üç yüz elliye babamın oğluna vermezsem namerdim.
Aman estağfurullah efendim. Ne münasebet öyle namerdim mamerdim. Ben haftaya takdim ederim inşallah.
Hadi bakalım inşallah.
Demek öyle yaptı ha. Vay kelek hilmi.
Öyle demeyin canım. Adamcağız da mal sahibidir. Hukukunu koruyacak tabii.
Ya Atıf Hoca, ne adamsın ya. Baba bir kere de celallendiğini, esip gürlediğini göreyim şu gözlerim açıkken.
Yok anadan doğma molla abicim o.
Doğru söylersin. Orhan abi bir, bu iki. Bunlar ağır abiler.
Canım bırakın şimdi dalga geçmeyi. Ya
Baba dalgası var mı yahu? Adama diyeceksin ki yürü lan, istediğin yere şikayet et. Mahkemenin su içinde iki yılı var zaten. Ondan sonra çıkarsın evinden seni o karga.
neyse canım, hallederiz. Mevzuyu değiştirin bakalım.
Değiştirelim değiştirelim de sen şimdi başlarsın yok tarihti, yok şehzade bilmem kimdi. Şurada iki el okey atalım desek arazi olursun ama.
Yok canım, oynayın siz. Ben karışmam.
Muhterem adamsın muhterem. Senin yanında oynamaktan teeddüp ederim be.
Al işte. Ben nasıl siler süpürür, nasıl tozunu alırım buranın? Şuraya bak. Fare iniğini kaybetse bulamaz burada ayol. Allah iyiliğini versin Atıf Bey. Ne temizleyeceğim burayı be?
Evet, bu hafta Koçi Bey'den okumaya devam edelim. Siz dediğim şeyleri araştırın bakalım. Ha, Beyazıt Kütüphanesi'ni sakın unutmayın.
Tamam hocam.
Tamam hocam.
Sağ olun.
Teşekkür ederiz. İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Hadi güle güle çocuklar, güle güle.
İyi akşamlar.
Bitti mi sefanız?
Ne sefası canım, ders gördü çocuklar.
Ders görmüşmüş. Paramı alıyorsun sanki. Bir de yiyip içip gidiyorlar.
Yine başlama ya. Anadolu'dan gelmiş çocuklar. Zaten türlü dertle boğuşarak okuyorlar. Yazıktır.
Ya yazıktır.
İlmin de bir zekatı vardır Hayriye. İnsan onu da ödeyecek.
Kaç paralık ilimse bu.
Dilini içeri çek Hayriye Hanım. Çizmeyi aşma.
Emekli oldun işte, kaç sene oldu. Bunlarla uğraşacağına doğru dürüst bir iş tutsaydın ya.
Yahu memlekette cıva gibi gençler iş bulamazken. Tövbe tövbe. Ya.
Bak ben bugün temizlik yapacağım. Allah sen öyle erkenden damlayıp da ayağımın altında dolaşma.
Ya kahvede oturdum hadi üç saat. Hadi beş saat. Sonra
Bilemem işte. Hadi güle güle.
Allah'a ısmarladık.
Üstad sen de azaltsan biraz hani. Elden çıkarsan birazını.
Ya olur mu Dündar Bey? Kitap bu. Elden çıkarılır mıymış hiç? Ben onları teker teker yıllarca edindim.
Hı hı.
Boğazımdan kıstım. Üstüme urba, ayağıma pabuç almadım onları almak için.
Hı hı.
Çoğunu öpüp koklamışımdır. Yastığımın altında uyuduğum vardır.
Hı hı.
Ben onları nasıl elden çıkartırım? Olacak iş mi bu?
Kızma canım efendim. Hanımlar da haklı. Toz ayrı dert, yer meselesi ayrı dert.
Yahu askerden oğlum mu gelecek? Ne yapacağım ben yeri? Hem kitabı atıp da oraya kıçımızı koyacaksak yaşamayalım bu dünyada.
Helal Atıf Hoca. Gerçi ben hayatımda iki kitap anca bitirmişimdir ama senin bu husustaki delikanlılığını takdir ediyorum valla.
Vallahi evden çıkıp şuraya geliyorum ama Allah sizi inandırsın. Aklımın yarısı evde kalıyor.
Heh, geldin mi?
Geldim abla. Ne tarafta?
Gel gel. Şurada işte zibil gibi. Al. Geç geç hadi yürü geç. Gel kardeşim gel. Nah işte bunlar.
Oo. Abla bunları bir günde kaldıramam ben.
İyi canım sen alacağını al, kalanını da sonra hallederiz. Bana bak, anlaştığımız gibi değil mi?
Evet abla, kilosu bir milyon.
Hmm. Aslında bu biraz az oldu ama.
Yok abla, bu kitap dediğim malzeme ağır çeker.
Hmm.
Sürümden doğrultursun, merak etme.
İyi ya. Hadi bakalım. Al şunları da al, şunları da.
Oh. Al ablacığım. altmış iki kilo geldi. Ama ben hani hak geçmesin diye sana yüz milyon veriyorum. Helal hoş olsun.
Sağ ol kardeşim. Uğurlar olsun.
Ne zaman geleyim kalanı için?
Ben sana haber veririm. Hele bugün kavgayı bir atlatalım da. Hadi kardeşim yürü.
Eskici! Eskici! Eskiler arıyor eskici!
Ben odaya geçiyorum biraz.
Ah öyle mi? Geç olmadı mı?
Yok yok, vakit iyidir. Kitaplarım. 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 Ki Hayriye! Hayriye! Kitaplarım. Nerede onlar? Ne yaptın onları söyle.
Ee, şey, e, elden çıkardım onları.
Elden mi çıkarttın?
Evet ya. Hem ortalık açıldı biraz.
Hayriye.
Hem de çocuk iyi para verdi Allah için. İnanmazsan bak. Yüz milyon.
Ah, ne yaptın sen? Ah, ah, ne yaptın?
Ayol ne oluyor sana böyle? Niye bu kadar içerledin anlamadım ki.
Ah, ah, ah.
Atıf Bey. Aa. Şşt. Ayol. Burada mı bekliyorsun sen?
Evet abla ya. Epey oldu.
Ne yapayım? Adam hastanede. Bir de onunla uğraşıyorum işte.
Allah şifa versin.
Amin. Şşt bana bak. Bugün hepsini al götür. Adamcağız yine fena olmasın dönünce.
Hı hı.
Yalnız bu sefer iki katı para isterim ona göre.
Çok değil mi abla ya?
İtiraz istemem. Kabul ediyorsan gir al hepsini. Çekil şöyle gireyim.
Heh, alalım bari.
Gel bakalım.
Ay abartma bu kadar Atıf Bey. Bak ne iyi oldu ferah ferah. Gelen giden olursa büyük rahatlık vallahi.
Niçin Hayriye? Niçin? Benim tek istediğim okumak yazmaktı. Çocuklara derslerini belli etmekti. Niçin ha? Nasıl? Nasıl bu kadar vicdansız olabiliyorsun Hayriye? Nasıl?
Ya üstad o kadar esef etme. Ne yapsın yenge de işte. Nohut oda, bakla sofa. Biraz nefes alırız demiştir.
Baba yapma böyle ya. Evden ölü çıkmış gibi.
Ee,
Ölü çıksaydı iyiydi. Diriler çıktı bu evden, diriler.
eh, ziyaretin makbulü kısa olanıymış. Müsaadenle Atıf Bey. Bir hacet olursa Allah aşkına çekinmeyin hiç. Biz gidelim. Bir an önce kahveye dönmeni bekliyoruz. Yalnız bırakma bizleri.
Buyurun.
Yenge hanım varmayın bakalım üstüne. Düzelir inşallah.
Ayol üstüne varan mı varmış? Ne yapayım ben ana? Aa, evlerden ırak adam kafayı kitaplarla bozdu. Vallahi yaşlılık mı desem, bir hal mi oldu desem. Şu ahir zamanımızı zehir etti. Hem kendine hem bana.
Neyse hayırlısı inşallah. Atıf Bey ne yapıyorsa iyi yapıyordur. Müsamaha etmek lazım.
Müsamaha etmek lazımmış. Al benimkini vur arkadaşlarına. Bir tane akıllı göremeyecek miyim ben şu dünyada? Bakalım ne getirmiş seninkiler. Dalga geçiyor bunlar Atıf Bey, dalga.
Yunus getirmişler. Nusiye bu. Yunus bu.
Haz etmiyorsun benden değil mi? Kendi karını ayak altında dolaşan bir fare gibi görüyorsun değil mi?
Hah, saçmalama.
Öyle, öyle.
Sen o kadar bile görmüyorsun Hayri'yi. Bir fare kadar bile görünmüyorum senin gözünde.
Bıktım artık, anladın mı? Bıktım! Senden de senin kitaplarından da bıktım! Hiçbir halta yaramadığın halde yararmış gibi öyle konsolos gibi dolaşmandan da bıktım. Allame gibi davranmandan, taktığın kravatından, her şeyinden bıktım. Ayın ilk haftasında biten maaşından da bıktım. Partal gömleklerinden bıktım. Senden bıktım Atıf, senden bıktım! Seni de istemiyorum, kitaplarını da istemiyorum.
Ne istiyorsunuz? Ben söyleyeyim.
Biz sadece Atıf Hoca'yı ziyaret için gelmiştik.
Hmm.
Hastaymış da Atıf Hoca.
Tamam, ben söylerim.
Acil şifa dileklerimizi iletin. Bu da çam sakızı çoban armağanı. Hocam sevinecek.
Bu ne bu be?
Kitap, Atıf Hoca...
Tamam be. Adamı delirtemediniz, beni delirteceksiniz. Hadi. Hadi yürüyün. Gidin, gidin, gidin.
Neşet. Ne oldu yüzünden düşen bin parça? Hayırdır Neşet, bir şey mi oldu?
Atıf Hoca.
Atıf mı? Ne olmuş ona? E, bu arkadaş, yani avukat bey, sizin evi sordu da yenge, ben de getireyim dedim.
Avukat mı?
Evet, başınız sağ olsun.
Sağ.
Fazla vaktinizi almayacağım.
Buyurun.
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 Ben merhumun yayıncısının vekiliyim. Atıf Bey'in yayınlanmak üzere teslim edilmiş birkaç kitabı vardı. Haberiniz oldu mu bilmiyorum. Kitaplarından yasal mirasçısı olarak sizin alacağınız payı takdim edeceğim. Gerçi fazla bir şey değil ama
Pay mı? Ne kadar yani?
tam olarak bakalım sekiz buçuk milyar civarında.
Sekiz buçuk mu?
Evet. Dediğim gibi fazla bir şey değil ama
Olur mu avukat bey? Bizim gibi emekli maaşına talim eden biri için çok büyük para bu.
şaka ediyor olmalısınız.
Yo, niye şaka olsun ki?
Merhum Atıf Bey'in elindeki kitapların, el yazmalarının, eski nüshaların bir teki bile sizi bir yıl geçindirmeye yeter herhalde. Bunu bilmeyen yok.
Ne?
Neyse, müsaadenizle. Şurayı imzalayın.
Çıra gibi yandın değil mi yenge? Koca hazineyi bir çift naylon terliğe sattın ha. Sen asıl öteki hazineye ağla yenge, ötekine. O gitti. Artık rahat. Dünya senin ve benim gibi cahillere kaldı. Cahillere. Sen ağla da ona ağla.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.